Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Süprix'lerimi tanıtacağım. Gülce de yanımda. Neyse. Şimdi ben size tanıtmaya başlayayım. Hı. İlk önce bu var.
İsmini de söyle.
Kim?
Sen.
Ben.
Evet.
Doktor P. Sanırım öyle öyle hatırlıyorum.
Doktor P O.
Bunu
Zaten doğru bildin Doktor P O.
bunu buraya koyalım. Sıradaki arı kız.
Eh.
Onu buraya koyacağım.
Hayır, yaptıklarımı bana ver.
Tamam. Ama, bu, ama bir yere diz. Ama çıkarmadan.
Ay, özür dilerim. Hemen takıyorum.
Tamam. Sonracığıma arı kız. Ben öyle diyorum. Sanırım öyle değil ama. <laughs> Bir Gülce'yle böyle diyoruz. Bu ara şey tersten gelebilir. Kamerada tersten duruyor çünkü. Spiderman. Nerede? Heh, işte burada.
Sayıyorum.
İşte burada oldu.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Al Gülce. Gülce al, bunları bir yere diz. Yan yana.
Doktor Bey geldi. Arkası geldi. Spiderman geldi. Tamam. Başka? Tanıt. Hadi biraz daha tanıt. Biraz daha tanıt dur.
Tamam. Kaptan Amerika. Amerika. <laughs>
Ya. Göktuğ'un en son bilemedi de. O yüzden şöyle biraz değişik söylüyor.
Tamam.
Ben, ben hatırlıyor musun ben eskiden Kımırika.
Sıradaki sıradaki Deniz Kızı Alya.
O benim, o benim olduğunu söyle.
Evet, Gülce'nin bu.
Yani Göktuğ'un Göktuğ'un olsa erkek olurdu. O yüzden bana çıktı.
Evet.
Göktuğ'un doğum gününde bir arkadaşı var. O da Ali Kemal. O bana aldı.
Evet. Devam edelim. Bunu takayım.
Yok, bana ver onu.
Takacağım da. Takıp vereceğim.
Tan, ha, tan, tanıttıklarını bana ver, tamam mı?
Bunu da koy.
Tamam. Deniz Alya.
Sıradaki Sıradaki Iron Man. Yani Demir Adam da denilebilir. Şimdi bunu da takayım.
Ya onun iki adı var. Yani Göktuğ az önce demişti Iron Man ya da Demir Adam. İkisi de onun adı.
Evet. Çok olmamalıyım ya. Sıradaki sanırım Hulk yok diyeceksiniz. Ve sıradaki Hulk. Şaka yaptım.
Süper kahraman.
<laughs> Süper kahraman. Ben öyle diyorum. Ama is- ismi bilmiyorum.
Süper.
Biz Gülce'ye buna böyle diyoruz.
Ama ama artık Göktuğ ismini öğrendi. İsmi neymiş?
Neymiş?
Süper Elo.
Yo.
Ne?
Bilmiyorum ki ben.
Ama hani Süper Elo'ydu?
Hatırlamıyorum Gülce.
Gerçekten oydu.
Neyse.
Bak. Yaptıklarını bana verecektin.
Takıyorum da. <laughs>
O zaman niye, niye onun içine sokuyorsun?
Bunu da koy.
Ama süper, Süper Elo.
Sıradaki Hulk. Şaka yaptım. Karınca adam. <laughs> Karınca adam.
<laughs>
Bunun da dairesini takalım.
Her seferinde Hulk sanıyorsunuz değil mi? Ama Hulk olmuyorlar.
Hulk. Evet. Sıradaki sence bu ne?
Yanlış sanıyorsunuz.
Bunun, bunun ismi ne? Yorumlara yazın. Tabii açık, açıksa.
Ne?
<laughs> Yorumlar açıksa bunu yorumlara yazın.
Göktuğ onu yeni almış da ben Pepito A, P çikolata aldım ya da adı neydi unuttum da.
O sohbet başladı yine ya. <laughs>
Göktuğ da, Göktuğ da kestiği için Sürpriz aldı. İçinden o çıktı.
Evet. Burada nasıl anlatabilir de bilmiyorum. <laughs>
Zaten nereden anladım?
İyi, başka bir şeyler atayım.
Sence kırınca kızım.
Bunu atmış, bunu yapmıştım.
Neyi, ne, neyi yapmıştın?
Aha! Bakın ne buldum. Guruk. <laughs> Guruk değil, guruk.
Buruk.
<laughs> Ağaç alan guruk.
Hı.
Bunu takalım.
Guruk, guruk da kuruk.
Hop. Taktım.
Ver, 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 ver.
Ah. Tamam tamam. Sıradaki Thor.
Sen,
Bunu da dairesini takalım.
sen, sen,
Nerede bunun dairesi? Nerede nerede nerede?
sen çekil.
Orada ya. Heh, burada.
Ayrıca Göktuğ, sen koleksiyonunu tamamlamak için sürekli Sürpriz alıyorsun değil mi?
Efendim. Aynen öyle. Ee, sıradaki nerede ya?
Süper Kölo.
Yok.
Süper Kel.
Spider-Man.
Tekrar mı Spiderman?
Ama farklı bir pozu.
İki tane Spiderman vardı ya.
Ama farklı pozu. Bunu da takalım.
Evet.
Bununki ama kırmızı. Neyse.
Çünkü Spiderman ya. O yüzden öyle.
Evet. Bunu koyalım. Tamam.
Deniz Kızı Aliye geliyor. Deniz Kızı Aliye geldi.
Sıradaki
Kapam.
Hulk.
Thor.
<laughs> Şaka yaptım yine.
<laughs>
Bu da sinek adam. Cinek adam, cinek.
Hulk'u yaptın mı?
Yapmam. Ama belki vardır. Belki geliyordur.
Ağaç adam.
Bu da tamamdır.
Yani onu bilmiyorum. Karınca adam. Süper Alo.
Sinek adam hazır Gülce.
Yani onu da bilmiyorum. Demir adam. Demir adam.
Çekil.
Sonra Doktor P.
O hal, halının dışına dizme.
Arı kız.
Halının dışına dizme.
Süper. Süper. Hmm, sinek adam. Ağaç adam.
Ha, evet öyle öyle diz.
Sinek adam. Ağaç adam. Onu bilmiyorum. Karınca adam. Onu da bilmiyorum.
Hı, tamam.
Demir adam. Doktor P. Arı kız. Sen dedim.
Bu da Paint.
Spiderman, Doktor P.
Bu da şey kızdan çıktı.
Demir. Onu zaten o benim.
Gülce'nin bu da. Paint.
Ver.
Yapayım.
Deniz Kızı Aliye, Thor. Spiderman. Başka. Hadi başka figür de gelsin.
Al.
Hadi tanıtıyoruz. Göktuğ devam etsin çünkü.
Ve sıradaki
Hulk.
Hulk bu sefer geldi. <laughs> Hulk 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 Hulk.
Baba. Göktuğ baba.
Bıdık bıdık bıdık. Bir bak kamera burada. Bak şu nokta. <laughs>
Gözümü göstereyim mi? Gözümü göstereyim mi kamera?
Tamam tamam.
<laughs> Mikroplar, mikroplar ağzından bakacağım.
Hadi onu koy. Bıcı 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 bıcı.
Mikrop, mikroplar ağzından diye bakacağım.
Mikropok. Kız yapma.
Hmm. Ya mikroplar ağzından mı diye bakacağım.
Gülce.
<laughs> Neyse.
Gülce buna koy.
Buraya koy.
Bak bu ikisini de koy.
Resim adam.
Bir bakalım başka kalmış mı? Başka yok.
Hulk. Res.
O zaman gösteriyorum. Bir, iki, üç.
Tamam ben de ben de şimdiki isim şimdiki isim
Dur bakın bak Gülce. Mahalleye bak Gülce. Mahalleye bak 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 bak. Mahalleye bak.
bizim mahallenin Hulk'u, karınca adamı Mulk'u.
Elini çek, elini çek.
Hadi oynayalım mı figürlerinle?
Ben de adlarını sayayım. Bildiğiniz gibi Hulk, Hulk'lu bu resim, bu sinek adam, bu, bu ağaç adam, bunu bilmiyoruz. Bu karınca adam, bunu da bilmiyoruz. Demir adam, Doktor P, arı kız, ıı, Spiderman, do, ada and o da, o da Deniz kızıyla, Thor, o da Spiderman.
Evet.
Biraz var.
Bugünkü videomuz bu kadardı. Diğerki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Eh, videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.